Ya Haylaz, Bunalım bit. Hadi. Beklediğime değmemiş, demek ki boşuna sevmişim. Uzakta olduğun kadar soğuk şu an bu ellerim. Deseydin hiç peşinde gezmezdim. Bir şair oldum aşk için, bu yüzden her sözüm yetim benim. Düştüğüm bu çıkmazın içinde ömrü bir kalemle bir de kağıdın eşliğinde çürütür oldum annem. Mürekkebim yanan yürek, alevledim duman gerek. En içten aldığım dumanla zorlamam gerek bu kafamı bugün. Yazarken ölüme doğru gidiyorum. Düşündüğüm kadar derin bir geçmiş önüme geliyordu. Bıkarken her bir şeyden aynalarda gülüyorum bu halime. Fakat bu mutluluk değil, ben ölüyorum. Göründüğüm kadar umutlu değilim anne, bakma böyle güldüğüme. Ben gülerken acıyı taşıyorum ve her gülümsemem dumandan ciğerlerim talan. Bu yüzden her akşam gözümde kan var anne, soruyordun. Her akşam evime döndüğümde yazıyorum bir şeyler. Aynı kahrı çektiğim odam karanlığım ve sen masamda bitmeyen zehir. Önümde tonla dert keder ve ben bugün de fazlasıyla doydum acına git yeter desem de bağlısın. Koparmak istesem de bendesin. Nelerle avuttum, nelerle uyuttum bu bedenimi. İçimde sönmeyen bir kor musun ve sen nesin? Ben her dakika boğuyorum dumanla yaralı yüreğimi. Sorunlarım sorun değil de peki ya ben kimim? Zamanla birikti, içimde taşıyor bak kinim. Zararı çok büyük ve düşündükçe eriyorum. Yeminler olsun üzülme diyorlar anne, elde mi? Ne şan ne şöhret hiçbir şey umrumda değil. Ve ben biraz duman biraz da yokluğun demindeyim. Bir yanda olsa mutluluk sevinçlerim benimle. Bitince zulayı patlatıp bir sigara daha gelir. Haylaz öyle böyle bir şekilde yaşıyor işte, boş ver. Ölünce unutulup gider bu böyle zaten. Hatırda kalmak özlemek kadar güzel. Ben hiçbir hatırı olmayan değersizin tekiydim önceden. Senin gözünde zerre kadar ifade etmiyor bu aşk. Bu sevgi içine sinmemiş demek. Bırak ve sonra kaç. Kolay mı lan bırakmak? Yıkıldı koca ağaç. Ne umutlarla suladım oysa. Bir can var onu bırak da bende kalsın. Unutmam adını bil ki ölene dek. Beklesem odamda sensiz yine bir başıma tek. İçince unuturum nasılsa öyle derler hep. Kahve Ya bu yaşattıkların hiçbir zaman geçmeyecek. Bana gelmeyecek onu biliyorum ama onu ölümüne kadar yüreğime hapsettim. Duymak istediğin her şeyi sana değil tüm herkese dinlettim. Ben ölümden korkmuyorum ve de hızlı adımlarla yürüyorum ama sen ölümden kork bence. Ben cehennemde seni bekliyorum. Ya Haylaz, Bunalım Beat, Illegal Records. Farklı şeylerin peşindeyim, benimki aşk değil ve yanlış insanın peşindeyim, yaram deli.